Haziran ayından sonra pandemi yasaklarının ikinci hafta sonundayız. Diyarbakır'da yasağın ikinci haftasının ikinci gününde sessizlik hakim. Kentteki sessizlik özellikle Sur ilçesinin en kalabalık yerleri olan Fiskaya, Hazreti Süleyman, Ulu Cami, Balıkçılarbaşı, Surlar ile kentin meydanlığı sessizliğe büründü. Sabahın ilk saatlerinde caddeler üzerinde yurttaşların iş yerlerine gitmek için duraklarda araç beklediği görüldü. Sınırlı sayıda çalışan minibüslerde ise sürücüler araca binenlere izin belgelerinin olup olmadığını sorarak araca bindirirken trafikte bir azalma olsa da kent genelinde caddeler üzerinde seyir halindeki özel araç sayısının çok olması dikkat çekti. Kent genelinde zırhlı polis araçları yoğunluğu da yaşanırken polis ekipleri dışarı çıkan yurttaşları durdurarak kontroller yapıyor. Kentin tarihi Sur ilçesinde ise yurttaşların ve turistlerin en uğrak noktası olan Dağ Kapı, Ulu Cami, Balıkçılarbaşı'ndaki bütün dükkanların kepenkleri kapalı. Belediye ekiplerinin temizlik çalışmalarını sürdürdüğü sokaklar, kediler, köpekler ve kuşlar doldurduğu görüldü.